Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine konuğum var yanımızda. E, Gizem Köse arkadaşım e, bize e, yeme bozukluğuyla alakalı sorularımızı cevaplayacak. Kendisi Acıbadem Üniversitesi'nde e, doktor öğretim görevlisi. Gizem hoş geldin. E, teşekkürler e, kabul ettiğin için davetimizi.
Hoş bulduk.
Şimdi ben sana çok güzel sorular hazırladım. Onları sormadan önce birkaç cümleyle seni e, tanımayanlar için bir özet geçebilirsen mutlu olurum.
Tamam, tabii ki. Eee, ben şu anda Acıbadem Üniversitesi'nde çalışıyorum doktor öğretim üyesi olarak ve onun öncesinde de psikiyatri hastanesinde çalıştım uzun bir eee, süre ve bu süre içerisinde yeme bozuklukları alanında uzmanlaştım.
Hı hı.
Sonrasında eee, Mindfull Eating üzerine çalışmalarımı yaptım. Yani yeme farkındalığı üzerine ki bugün biraz ikisini birleştirerek konuşacağız.
Evet, yurt dışına da gittin.
Evet, eee, geçen yaz pandemi yokken eee, <chuckles> Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim ve eee, birkaç şehri gezip aslında oradaki yeme bozuklukları kliniklerini gördüm ve aynı zamanda da eee, kliniklerin nasıl çalıştığı ile ilgili bazı süreçleri izleme fırsatım oldu.
Hı hı.
Eee, sonrasında da döndüğümde bunu uygulamaya geçirmeye başladım ve şu anda da aktif olarak yeme bozuklukları üzerine ve yeme farkındalığı üzerine çalışmalarım devam ediyor.
Hı hı.
Bu şekilde bakalım.
Süper. Ee, çok önemli bir alan. Birçok kişiye de hayatına dokunmuştur. Hayat diyorum çünkü e, mesela biz belki bir kişiye beş kilo on kilo verdirebiliyoruz. E, mutlaka hayatına dokunuyoruz ama e, Gizem'in yaptığı işte gerçekten birinin hayatını kurtarmış oluyorsun desem e, çok da yanlış olmayacaktır.
Doğru bazı şeylerde ekip olarak tedavi ettiğimiz özellikle yatışlı olan eee, hastalarımızda çünkü yani biliyorsun ki ba- eee, beden kütle endeksi birazcık fazla düştüğünde, mesela on beşin altına düştüğünde eee, bazı kardiyak riskler ortaya çıkabiliyor ve genelde hastalarımız bu şekildeydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok tehlikeli.
Dolayısıyla da ekip olarak tedavi etmeye çalıştık ve başarılı da olduk.
Süper. Yani bu yeme farkındalığı ya da yeme bozukluğu alanında e, uzmanlaşan e, arkadaşlarımız giderek artıyor ülkemizde. Ama sanırım bu konuda çok fazla da uzman yok. Yani e, çünkü tam olarak eğitimi e, sanırım bir lisansüstü eğitim olarak verilmediğini biliyorum burada ülkemizde.
Evet, maalesef yani.
E, belki zaman içinde bu gelişebilir. E, o yüzden senin gibi bu uzman arkadaşlarımızın sayısı bir elin parmağına geçmeyecek kadar desem doğru mudur?
Şöyle aslında Türkiye'de ne kadar psikiyatri hastanesi varsa o kadar yeme bozukluğuyla ilgilenen, eee, yani birebir ilgilenen diyetisyen vardır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ama bunun dışında tabii ki dışarıda eee, yeme bozukluğuyla çalışan meslektaşlarımız vardır.
Hı hı.
Fakat benim duyduğum kadarıyla İstanbul'da şu an ortalama bir sekiz kişi var bildiğim kadarıyla.
Okay. Gizem, sen şimdi Amerika'ya gidip orada özel bir eğitim aldın. Mindfull Eating ile alakalı.
Hı hı.
Ee, bu durumu bize anlatabilir misin? Amerika'da nasıl, Avrupa'da nasıl ve ülkemizde şu an nasıl gelişmeler var? Çünkü ben biliyorum sen Türkiye'de de e, bu konuyu öncülerindensin ve eğitim vermeye başladın Murat hocamızla beraber. Bize bir özet geçebilir misin bu durumu?
Evet, aslında şöyle, eee, Amerika'da böyle biraz daha spiritüel bir şekilde uygulanıyor. Mindfulness based olarak uygulanıyor.
Hı hı.
Tam bir mindful eating gibi uygulamıyorlar. Yani genelde meditasyonlarla beraber yapıyorlar bu, eee, yeme farkındalığı tekniklerini.
Hı hı.
Eee, Avrupa ve, eee, biraz daha kuzey ülkeler, Avrupa'nın kuzey bölgeleri daha direkt teknik üzerine odaklanıyor. Yani böyle meditasyonları biraz daha geride bırakıyor.
Hı hı.
Çünkü zaten huzurlular. Eee, Türk Türkiye için söyleyebileceğim de şöyle, aslında bence yeni yeni gelişiyor ve yeni yeni farkına varıyoruz. Ama pat diye böyle kültürümüzde hiç olmayan meditasyon tekniklerini uygulamamız biraz zor.
Hı hı.
Eee, zorlanıyoruz yani bunlara adapte olmakta.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla, emm, bir süre daha bence zaman geçecek bunların oturması için. O yüzden şu an teknikleri uygulamak daha faydalı.
Doğru.
Yani ben bütün eğitimi aldım. Hani hem mindfulness meditasyonlarını aldım ki, eee, meditasyon yaptık ama bir gün boyunca meditasyon yapmak çok <laughs> zor bir şey. Eee, ve normalde eating'le, o yeme davranışıyla bağlantılandırmak için bunu yapmak gerekiyor aslında. Ama ben yapım şey yapamadım.
Sanırım bizim kongremizde onun bir, bir saatini, belki bir saat bile sürmedi.
Hı hı.
Onun bir den- küçük versiyonu yapmıştın yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Çok küçük ama o aslında çok daha geniş bir, emm, evet, practice yani pratik ama yaparız yani büyük ihtimalle zamanla alışacağız.
Süper. Practice diyelim ya da. Süper. Peki e, o zaman şimdi insan şunu da merak ediyor. E, dünyada bundan muzdarip, en, en muzdarip toplum hangisi olabilir? Yani ben bizim ülkemizde çok problem olduğunu görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bilmiyorum tabii en kötüsü biz miyiz? E, ama mesela obezite olarak e, ilerideyiz, onu biliyorum. E, ama yeme bozukluğu olarak ne kadar ilerideyiz, gerideyiz, onu var mı öyle bir data?
Aslında var. Eee, fakat şöyle bir durum da var. Yeme bozukluğu sıklığını belirleyebilmek için kişinin başvurması gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa nasıl bileceğiz biz?
Hmm.
Yani, hani, bir küremiz yok yeme bozukluğu küremiz ki bakalım, "A, bir dakika bu kadar."
Doğru. Doğru.
diyelim. Eee, insanlar bunun farkında olmalı önce, sonra başvurmalı. Aynı diyabette olduğu gibi. Farkında olmalı, başvurmalı ve bunun sıklığı belirlenmeli.
Hı hı. Çok doğru, çok doğru.
Ve, emm, kişiler farkında değil maalesef ki.
Doğru. Doğru.
O yüzden bunu arttırmalıyız.
Yani aslında buradan şuna bağlayabiliriz. Yani günümüzde şu an yaşadığımız pandemi döneminde de e, bu gibi problemler artıyor mu sence?
Hı hı.
Yani artması lazım, değil mi?
Bence artıyor. Bence artıyor.
Yani e, bu bir travma birçok kişi için. Yani e, bir tek bizim yani için değil, bizim ülkemiz için de değil, bütün dünya için bir travma.
Hı hı.
Bu gibi travmalarda ya da kişi, kişisel bir travma da olabilir, farklı problemlerden.
Hı hı.
Bunlarda bu problem e, baş gösterebiliyor ya da şiddetlenebiliyor.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, çok Yo, yo, çok güzel bir yere denk geldin.
Yanlış mı anladım?
Çünkü yeme bozuklukları hiçbir zaman aslında, eee, tamamen yeme ve beslenmeyle ilişkili değil. Alt tarafında başka şeyler yatıyor.
Hmm. Ha, hatta çoğunlukla.
O yüzden evet, o yüzden senin de dediğin gibi mutlaka geçmişten gelen veya sonrasında olan travmalar, eee, günlük hayatla baş edememe, stres yönetimini yapamama, bunların hepsi yeme bozukluğunu tetikliyor zaten.
Hı hı. Peki mesela şöyle düşünelim. Eee, şimdi Antep'te yaşayan bir insanın baklava yemesi bir travma mıdır? Eee, yoksa o e, coğrafyanın <laughs> bize yüklediği sorumluluk da olabilir.
Hayır.
<laughs> Yani bu
Ma- maalesef bazı bölgelerimizin besinleri çok lezzetli ve gidiyoruz, yiyoruz. O değil. O yeme bozukluğu.
Ona bir teşhis koymuyorsun. Yani tamam.
Hayır, yok. Fazla yemekle bozukluk farklı şeyler. Fa- bazen fazla yiyebiliriz yani.
Süper.
Bunda bir sıkıntı yok.
Hı hı. Harika. Eee, peki, e, benim gibi uzmanlar karşısındaki kişinin, eee, bu konularda muzdarip olduğunu nasıl anlayabilir? Yani yeme bozukluğu olduğu ya da, eee, bu yeme algısının ya da ya da beden algısının, sonuçta o da senin konuna giriyor. Bozuk olduğunu, eee, nereden şüphelenmeliyim?
Hı hı.
Bir de cevap vermeden önce şunu soracağım. Mesela bizim, eee, çocuğumuz bir buçuk yaşında. O da yemek yeme konusunda bizi çok yoruyor.
Hı hı.
Ama bir buçuk yaşında birine herhalde böyle bir tanı koymuyorsunuz. Bunun belli bir yaşı var mı? Yani biz atıyorum yedi yaşından sonra bunları görebiliyoruz.
Hı.
Herhalde o başka bir sebebi vardır bizim çocuğun <laughs> çok bazı yemekleri elemesinin, o bozukluğa şu an girmiyordur belki ama.
<chuckles> Bence bence yok, girmiyor ama şöyle söyleyebilirim sana.
Süper. Nasıl başlıyor o zaman? Nereden?
Emm, D S M beş kriterlendirmesinde bu, eee, ye-, sadece yeme bozuklukları olarak geçmiyor.
Hı hı.
Beslenme ve yeme bozuklukları olarak geçiyor.
Hı hı.
Beslenme feeding, yani beslenen kişinin aslında, e, yeme bozukluğunun olması çocuklarda da gelişebiliyor. Ama bunların içerisinde anoreksiya nervoza falan yok tabii ki.
Hı hı. Okey, o başka.
E, bunlar böyle biraz daha, ım, besini yutamama, e, yedik, yemeğiyle ilgili se-, çok seçici davranışlarda bulunma gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de çok sıklığının yüksek olduğunu düşünmüyorum yani. Biz yediriyoruz her türlü bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ee, karşımızdaki kişi için ise, e, şimdi şöyle aslında yem-, bir şeye yeme bozukluğu diyebilmemiz için bir, belirli bir sıklığa ulaşmış olması gerekiyor ve kişinin işlevselliklerinde bir bozulma olmuş olması gerekiyor.
Evet.
Yani şöyle, öğrenciyse mesela derslerinde başarısının düşmesi, derslerine odaklanamama, çalışıyorsa, e, işlerinde problem yaşama veya, e, özel ve sosyal hayatını arka plana atarak hep yeme ve egzersizle ilgili bir şeyler düşünme durumunun olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani günlük hayatını bozması lazım. Yoksa hepsi yeme bozukluğu değil.
Buradan mesela benim gibi uzmanlar şüphelenmesi lazım.
Evet.
Peki, e, gerek ben fark ettiğimde birini yönlendirmek için ya da gerekse, e, kişi bilinçliyse kendi kendini yönlendirebilmesi için, e, bu problemin çözümü için nereden başlaması lazım ya da hangi durumda bir bu konuda uzman bir diyetisyene gitmesi lazım, hangi durumda psikiyatra gitmesi lazım, e, hangi durumda sadece psikoloğa gitmesi lazım?
Hı hı. Hı.
Bunu toparlayabilir misin bize?
Şöyle toparlayabilirim. Ee, en kötüden başlayayım.
Hı hı.
Ee, çünkü, e, zaten kötü durumda olanların mutlaka yatışının olması gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle diyeyim, e, beden kütle indeksi on beşin altında olanlar, yani görünür şekilde çok çok zayıf olan kişiler mutlaka psikiyatristle görüşmeli ve yatışı yapılmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonrasında tedavi ekibiyle beraber tedavi edilmeli. Bu en ağır olan kısım. Yani ayaktan tedavisi mümkün değil.
Okey. Tamam.
Sonra yavaş yavaş biraz, e, derecelendirmeye göre gidiyoruz. Yani biraz kiloya göre derecelendirme yapıyoruz. Ama aslında oradaki olay kilo değil.
Hı hı.
Baktığımız şey, e, vücudumuzdaki kas ve yağ dokusu yeterli oranın altındaysa, e, o sıra sinir sistemi fonksiyonları çok iyi çalışmıyor.
Hmm.
O yüzden kişi sizi anlayamaz, odaklanamaz. Bu yüzden beden kütle indeksi düştükçe aslında tedavi etme şansınız da azalıyor.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla beden kütle indeksinin, emm, işte on altı ve üzeri olanlarda biraz daha ayaktan tedavi yapabiliriz. Yani biraz daha hafif zayıflarda.
Diğer uzmanlara.
Şöyle, eee, eğer ki kişi algılamada zorluk yaşıyorsa ama böyle psikotik düzeyde, yani mesela suyun bile kilo aldıracağını düşünüyorsa, aşırı egzersizler yapıyorsa ve siz bunu yönetemiyorsanız o zaman mutlaka bir terapist ve psikiyatrist desteği almalısınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mutlaka.
Süper.
Çok zorlandığınızda.
Önemli bir konu bu.
Kesinlikle. Ama böyle hafif düzeydeyse, ımm, kişi kendini yönetebiliyorsa, böyle sosyal hayatı, özel hayatı veya iş hayatı çok etkilenmediyse o zaman diyetisyen desteği de yeterli olabiliyor.
Yani mesela senin genelde tek başına handle ettiğin konular, örnek verebilirsen, e, bana böyle bir danışan geldi.
Hı hı. Ay, süper soru, evet.
Mesela bu konsept, e, benim en azından tek başıma benim uzmanlığım bunun için yeterli dediğin durum nedir?
Aslında bunu en rahat yapabileceğimiz tıkınırcasına yeme bozukluğu.
Hı.
Çünkü obeziteyle yaklaşımı çok benzer.
Süper. Mesela küçük bir hikayeyle birleştir bunu yani ya da bir vakayla.
Şöyle söyleyeyim, emm, aslında onu biraz yeme farkındalığıyla birleştirip y- yaptım.
Ee,
Çünkü bu teknik aslında tıkınırcasına, yani, eee, bedenin içsel ipuçlarıyla aslında birleştirerek yapıyoruz bunu.
hı hı. Hı hı.
Orada da şöyle yapıyoruz. Mesela bir eski bir danışanımda şöyle yapmıştık. Eee, bir tıkınırcasına yeme bozukluğu problemimiz vardı. Nöbetleri, nöbetlerle çalışıyordu. Bir sağlık çalışanıydı.
Hı hı.
Eee, bir süre sonra bu nöbetler kendisinde tabii ki hem uyku probleminin de destek olduğu bir şey ama hem de tabii sosyal hayatı etkileniyor, diğer şeyler etkileniyor, işte diğer hastaları görüyor vesaire, hastaların kötüleşmesi vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar biraz travmatik süreçler yaşatmış kendisine.
Hı hı. Olabilir.
Aaa, ama baş edebilmiş, yani bir kısmını kendisi halledebilmiş yani bunların.
Hı hı.
Sonra, eee, fark ettik ki aslında problem, eee, öğünlerinin düzeninde değil, yeme hızında.
Ha, ilginç.
Yeme hızını yavaşlattık. Yani bunu da işte o tekniklerle yaptık.
Süper. Orada o tekniklerden faydalanman lazım.
Yani Aynen öyle, aynen öyle.
Ve bu zaman içinde bunun iyileştiğini fark ettiniz.
Yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Çünkü şöyle bir döngü oluyor.
Hı hı.
Önce kişi yeme davranışını düzeltiyor.
Hı hı.
Sonra yeme davranışını düzelttiğinde bakıyor ki sağlıklı besinler böyle sindirim sistemine kendisine daha iyi geliyor. Ardından yavaş yavaş enerjisi yerine gelmeye başlıyor. Çünkü biz biliyoruz ki mesela ya paketli besinler yediğimizde, e, enerjimiz farklı, e, işte taze meyve sebze yediğimizde enerjimiz farklı oluyor.
Hı hı.
Çünkü daha çok, e, fitokimyasal antioksidan alıyoruz. O da onu tabii bu kadar detaylı düşünmüyordur ama yavaş yavaş bunu fark etmeye başlıyor.
Benim de şöyle bir hikayem var.
Hı.
Ee, senin anlattığın da güzel. Ee, benimki biraz daha farklı. Ee, genelde sağlıklı yaşamaktan zaten keyif alan bir kadınla çalışıyorum.
Hı.
Ee, kilosuna ama çok aşırı özenli dersem herhalde kibar bir tabir olur. Takıntılı da diyebilirim.
<chuckles> Olabilir yani, kiloya takıntı kadınlarda sık görülüyor.
Ee, yani yani onun teşhisini ben koyacak kişi değilim ama öyle e, En azından o an-, diğer uzmanların anlattığına göre öyle.
Tamam.
Eee, ve, eee, ve hala kilo vermek istiyor. Eee, çok, yani zayıf olduğu halde, eee, onun kafasında bir rakam var artık. Eee, görüntüyü de geçtim çünkü görüntüsünde hiçbir problem yok.
Hı hı.
Eee, ki ben de uzman olarak en azından onu teşhis edebiliyorum. Ama herhalde kafasında düşmek istediği bir rakam vardır. Hep bir kadınlarda bir yuvarlak bir rakamın altına işte altmış değil işte elli dokuz olsun ya da elli değil kırk dokuz olsun, artık herkesin kilosuna boyuna göre.
Evet.
Eee, ve yani o yolda ilerlerken evet aslında o, o takıntısı onu şey kılıyor. Eee, programa hep sadık kıldığı için de tutturabiliyor rakamı. Ama şunu da fark ediyoruz ve ondan hep çıkamadı. Yani mesela birkaç hafta gerçekten full konsantre yapıyor, eee, yani menüsünü.
Hı hı.
Ama o menüsünü tabii sıkı bir hale getirmek zorundayız. Çünkü kilosu zaten az. E, vücudunda verecek çok fazla yağ olmadığı için, e, normalden benim içime sinmese bile çok kısıtlı bir diyet yazmak zorunda kalıyoruz. Ama ondan sonra o, bu binge eating ile karşılaşıyoruz. Yani ve bu benden önce de vardı bu arada kişide.
Evet.
Benle, benle başlamadı. Benden sonra devam ediyor ki ben biz kendimce nasihatte bulundum yani aslında böyle yapmayalım, bu kilo iyi, koruyalım, sen de şeyden kurtul dedim. Ki bence korumaya çalışıp keyifli beslenmeye çalışsa binge eating'de belki de, e, boğuşmak zorunda kalmayacak ama iki üç hafta kendini tutup tutup ondan sonra herhalde iki üç gün saldırması normal bir süreç.
Hı hı.
Değil mi? Çok da şey, garipsediğim bir şey değil.
Şöyle <chuckles> Aslında duruma göre değişir.
Hı hı.
Eee, ne kadar yemeğe saldırdığına ve sıklığı önemli. Yani son üç ayda bu çok sık tekrarladıysa o zaman bir, eee, yeme bozukluğu olabilir diye şüphelenmemiz gerekiyor.
Var. Var var.
Ya, orada da yapacağımız tek şey destek almak ister misiniz demek yani.
Hı hı. Aynen.
Bu çok zor bir şey değil.
Bu konuda uzman birinden.
Evet, sonuçta terapi görmek, terapi almak, bir terapistle görüşmek, yani bunlar artık çok eskide kaldı şey anlamında, yani eskiden böyle, eee, deli doktoru diye bakılıyordu.
Kesinlikle.
Şu an öyle bir durum yok.
Aynen.
Hepimizin ihtiyacı var.
Kesinlikle.
O yüzden bir destek almayı düşünür müsünüz demek faydalı olabilir.
Ya bu gibi konular için de mutlaka size destek alın. E, Gizem ve Gizem gibi uzmanlarla mutlaka iletişime geçmeye çalışın. E, biz Gizem'in de Instagram adresini zaten, e, koyacağız, yerleştireceğiz. Mutlaka takipte kalmanızı isterim. Peki bu terimleri özet geçebilir misin?
Teşekkürler.
Mesela mindfull eating nedir, yeme bozukluğu nedir, e, intuitive eating nedir? Ya belki bir iki cümleyle bize. E, belki bu kelimeleri ilk kez duyan arkadaşlarımız vardır.
Olabildiğince özetlemeye çalışayım aslında. Yeme bozuklukları genel olarak yemeyle ilgili bozukluklar, eee, diye sınıflandırabiliriz.
Hı hı.
Ama şöyle, eee, ay fazla yedim, acaba birkaç gün üst üste fazla yedim, çok tıkınırcasına hızlı yedim. Bu bir yeme bozukluğu mu?
Hı hı.
Hayır değil. Bunun belli standartları var.
Hı hı.
Bunun için kriterlendirmeler var. Eee, yani yeme bozukluğu diyebilmemiz için bir şeye sıklığının olması lazım. Belirli bir süre devam etmesi lazım ve kişinin hayatını olumsuz yönde etkiliyor olması, eee, kişinin de bundan rahatsız olması lazım.
Doğru.
Eee, farkında da olabilir, olmayabilir ama.
Kişi bunun farkında yani. Ha, okey, olmayabilir.
Orası önemli bir nokta.
Tamam.
O yüzden, eee, şöyle söyleyebilirim. Tabii ki hepimiz bir taramadan geçip yeme bozukluğumuz var mı?
Hı hı.
Bakamayız. Böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Ama, eee, D S M beş kriterlerine bakabiliriz, eee, ki çok da ulaşılabilir şeyler bunlar.
Aynen.
Eee, ikincisi sezgisel yeme ve yeme farkındalığını ufak bir anlatayım. Şöyle, eee, sezgisel yeme aslında eee, bir kavram.
Harika. Hı hı.
Eee, birazcık böyle havada kalabildiği için normalde on ilkesinin olduğu, işte diyeti reddetme, bedene iyi bakmayla, sağlıklı yaşamayla ilişkili böyle on ilkesinin bulunduğu, eee, genel bir kavram.
Hı hı. Hı hı.
Ama, eee, yeme farkındalığı bunun bir tekniği.
Tamam, süper.
Yani ikisi birbirinin çok içinde. O yüzden, eee, evet, tamamlayıcısı ve zaten bu kavramlar, eee, hep beraber çıkmışlar.
Tamamlayıcısı.
Öyle söyleyebilirim. Yani bir kesim demiş ki bir dakika biz sezgisel yemeği denedik ama bu hastalarda işe yaramıyor.
Hı hı.
Biz başka bir şey uygulayayım deyip işte mindfulness based, yani, eee, meditasyon bazlı, bilinçli farkındalık meditasyonu bazlı bir şey yapmış, işe yaramış.
Hı hı.
İşte bunun ismini M B E T koymuş. Yani, emm, kavramlar biraz karışık olsa da olay tamamen aslında genel olarak şu: Bedene odaklanmamız gerekiyor yemek yerken, eee, ve aynı zamanda da dışsal uyaranlardan, işte reklamlar gibi Instagram'daki o feed'deki denk geldiğimiz, eee, yanlış yönlendirmeleri.
Hı hı. Yani yanlış yönlendirmeleri kastediyorsun. Hat-, öyle bir soru da soracağım sana.
Aynen ve çevremizdeki insanlara da, eee, o bütün uyaranlara mümkün oldukça uyaranlardan kaçarak kendimize odaklanmamızla ilişkili.
Süper.
Yani toparlayabildiysem.
Ee, yo, gayet biliyorum derin konular ama Gizem bize toparladı bunları. Ee, yani terimsel bilgisi için, detaylar için mutlaka isteyenler araştırabilir.
Hı hı.
Peki, e, yani ben sevmiyorum da işte bazı meslektaşlarımız işte üç günde iki kilo verme diyeti, e, detoks diyeti, bilmem ne diyeti.
Evet.
E, şimdi bunları diyetisyen olmayanlar da yapıyor ama şimdi diyetisyenler de yapıyor. Bazı diyetisyenler yapıyor. O yüzden, e, bu gibi söylemler, e, dediğim gibi ben de çok desteklemiyorum. Bu gibi söylem-, söylemleri yaptıkları zaman biz aslında şeyi arttırıyor muyuz? Bu gibi hastaların sayısını.
Şöyle, evet, ya çok güzel bir soru sordun.
Senin bu değindiğin konuları sanki.
Çünkü sosyal medyada kime denk geleceğimizi bilmiyoruz.
Hı hı.
Belki o sırada, eee, böyle yeme bozukluğunun başlarında olan veya, eee, ufak bir travma geçirmiş biri o feed'de bunu gördüğünde ve bunu uygulamaya başladığında yeme bozukluğunun temellerini atıyor.
Hı.
Çünkü aynen öyle.
Potansiyel bir hasta yaratıyor.
Çünkü şöyle, ımm, bu arada şu konu hakkında da bilgi vereyim. Yeme bozukluklarının neden kaynaklandığına dair bir veri yok. Yani sebebi bilinmeyen bir psikiyatrik hastalık.
Hmm.
Eee, o yüzden, eee, diyemiyoruz ki işte şu yüzden kesin olur, şöyle yaparsanız olur. Şunu biliyoruz, sıkı yok.
Matematiksel bir data değil bu sonuçta.
Ama şunu diyebiliyoruz, sıkı diyetlerle başlayan, eee, ve bunlarla tetiklenen bir süreç.
Tetiklenen.
Evet.
Ki zaten herkese mantıklı geliyordur bence sebebi. Ee, daha önce zaten böyle bir şey denediyseniz ki hemfikir olacaksınız bizimle. Ee, yani o yüzden, e, ben öyle şeyler zaten yapmıyorum, sevmiyorum da.
Hı hı.
Demek ki doğru bir şey yapıyormuşum.
Evet.
Ee, burada bizi izleyen genç meslektaşlarımız varsa da herhalde onlara da mesaj ulaşmıştır diye düşünüyorum. Ee, zaten bunları yapan kişiler de bizi izlediğini sanmıyorum. Ee, keşke onlara da onlara da ulaşabilsek keşke.
<chuckles> Büyük ihtimalle.
Yani bu yaptığımız maalesef, e, çok sürdürülebilir bir, e, yani öneri değil yani topluma.
Evet.
Eee, ve peki toparlarken, eee, şunları da merak ediyoruz. Şimdi bu günümüzde dijital dünya, artık her şeyi dijitalde yaşıyoruz. Eee, işte reklamlar da artık önümüze dijitalde çıkıyor. Uzmanları da dijitalden takip ediyoruz. Eee, artık televizyonun etkisi azaldı. Peki dijitalde, eee, insanları bu tabii yaşam tarzı olarak örnek olan insanların hepsi acaba doğru örnek mi? Bir de fitspiration diye bir şey var. Yani, eee, çok fittir. Karşı tarafı da belki tamam motive etmek için öyle bir sayfası vardır ama, eee, o fit insanların bazıları takıntılı olabiliyor. İşte spor takıntısı, yeme takıntısı ve ister istemez belki farkında olmadan bunu, eee, takip edenlerine de paylaştığı için karşı, karşı tarafı da sanki takıntı bulaştırılabilir mi?
Evet. <chuckles> Çok güzel soru sordun.
Eee, ne düşünüyorsun?
Yani, şimdi sen hatırla mesela, eee, şu anda üniversite dönemimizde olsaydık, eee, işte, bundan on on beş sene öncesinde olsaydık, yaşımız ortaya çıktı pardon.
Hı hı. Hı hı. otuz demek istemedim falan.
<chuckles> Ve, eee, o zaman Instagram bu kadar yaygın olsaydı acaba, eee, biz bu kadar sağlıklı kalabilir miydik?
Evet. Aynen.
Bence onu da düşünmemiz lazım.
Vallahi hiç nasıl olurdu şu an kestiremiyorum.
Kime özeneceğini bilemezsin.
Ee, gerçekten.
Bizim iyi yönlendiricilerimiz vardı. İşte, hocalarımız iyiydi.
Aynen.
Hakikaten iyi bir üniversiteydi aynı zamanda.
Hı hı.
Eee, eğitim iyiydi vesaire. Biz biraz daha, ımm, o kesimden sıyrıldık. Yani biz iki dönemin ortasında kaldık. Hem sosyal medya döneminin, işte, bu Z kuşağının hem X Y kuşağı, böyle ikisinin arasında X, Y, Z bir şey olduk.
Galiba. Aynen. Galiba.
Dolayısıyla, eee, yeni gelen kuşak için bu tarz paylaşımlar, bu, işte, fitspiration'lar, emm, çok model olmalar, aşırı estetikler, emm, bunların hepsi çok riskli aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Riskli.
Şimdi yapma diyemeyiz çünkü bir kısımda da yapma diyemiyoruz yani insanlara. Çünkü bunun için uygun bir yönetmeliğimiz yok, kanunumuz yok vesaire.
Hı hı. Çok zor.
Eee, <chuckles> yani mümkün değil böyle bir şey çünkü insanların paylaşım yapmasını engelleyemeyiz. Sonuçta insanların düşüncelerini sunduğu yerler bunlar.
Aynen. Bir de kimi zaman az önce dediğim gibi bunu yapan kişi, e, belki gayet iyi niyetiyle yapmaya çalışıyordur.
Aynen öyle.
Ama karşı tarafı nasıl etkilediğini bir, tabii ha-, bir haber yani muhtemelen. Bilmiyorum.
Sonuçta rol modeli gördüğün birini, yani, eee, illa bedeni güzel olmasına gerek yok, düşüncelerini beğendiğin birisi de olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yaptığı şeyleri yaparak onun gibi, emm, olmak istersin, yani ulaşmak istersin o hedefe.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var, bi nasıl ki, emm, işte, örnek veriyorum, ben kumralım, işte, sen esmersin.
Hı hı.
Her bireyin hem genetik kodu hem bedensel kodları farklı.
Doğru.
O yüzden, eee, herkes tek tip bir beden olamaz, tek tip bir şey olamaz.
Doğru. Hı hı.
Yani o zaman beyazın ne farkı kalacak herkes siyah olursa? Yani arada başka renkler de olması lazım.
Aynen.
O yüzden herkesin bence kendini bulması gerekiyor. Rol modeli alıp tabii ki ilerlenebilir ama, işte, bu tarz şeylerde sırf o bedene odaklanıldığında maalesef takıntılar gelişebiliyor.
Aynen ve yani yapmaları gereken şeyler, eee, yani şimdi Uzak mı durması lazım yoksa örnek aldığı kişileri çeşitlendirmesi mi lazım? Eee, ama yani mesela bir genç bir genç bir erkeği düşün.
Süper sordun, evet. Çeşitlendirmesi lazım.
Diyelim kas geliştirmek istiyor.
Hı hı.
Yani şimdi takip ettiği herkes vücut geliştirmeci olursa o kesin takıntıya dönüşecektir. Mesela ben uzman olmadığım halde bunu öngörebiliyorum ama yani ne bileyim, eee, bir basketbolcuyu takip etmesi, bir futbolcuyu ama bir de bir vücut geliştirmeci takip etmesi daha mı dengeli demeye çalışıyorsun?
Aynen, kesinlikle. Harika. Evet, süper. <chuckles> Biraz daha toparladın.
Var. Böyle bir öneri varsa hazır başlamışken bir tavsiye verelim.
Hem öyle hem de bunu bunu takıntı hâline getirmemesi gerektiğini söylüyorum.
Tamam.
Yani sonuçta, eee, herkes
O hataya düşmemesi için de, e, yapabileceği pratik bir çözüm var mı işte bunun gibi?
Sürekli bu konuyla ilgili araştırma yapmaması.
Mesela.
Eee, başka aktivitelere de, sosyal aktivitelere de, özel aktivitelere de zaman ayırması gerekiyor. Çünkü tek bir şeye odaklandığımız zaman, eee, o konu takıntı hâline gelmeye başlıyor.
Aynen.
Aynı temizlik gibi. Bir kere yapmaya başlarsınız, bütün gün yapıyorsanız eğer, kadın erkek fark etmez, aklına bir şey geldi galiba.
Evet, doğru.
Eee, o bir takıntı hâline gelmeye başlar. Dolayısıyla sürekli bir şeye odaklanırsanız, eee, o olmaz.
Aynen. Yani o zaman benim özetle verdiğim, eee, çözüm çok da yanlış değil. Bu kadın ya da erkek olsun. Yani takip ettiğiniz kişileri de çeşitlendirmek lazım. Yani mesela spor yapmayı seviyorsanız farklı spor dallarında kişileri örnek alın.
Kesinlikle.
Eee, yani fiziği güzel insanları takip edebilirsin. Eee, ama mesela en zayıf olanları, mesela en sıska olanları ya da en kaslı olanları değil, eee, yine daha doğru bir dağılıma, eee, yönelirseniz belki, eee, kendinizi yanlış yola bence sü- sürüklemekten de kurtulmuş olursunuz diye ben bir çıkarım sağladım senin anlattıklarından.
Evet. Süpersin. Yani, şöyle aslında, eee, bir de şeyi hatırlamak lazım, yani, bedenimiz bizi kontrol etmemeli. Biz bedenimizi ve beynimizi kontrol etmeliyiz.
Hı hı. Aynen.
O yüzden, eee, bunu yaparken de çok acımasız da olmamalıyız.
Hı hı.
Mümkün oldukça, eee, bedenimizi iyi kullanmamız gerekiyor. Yani hem, eee, aşırı egzersiz yaparak veya kötü beslenerek bir uca gitmemek gerekiyor ama çok aşırı, ııı, <chuckles> işte, iyi bakarak da olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani, hani, ikisinin bir ortasını bulmamız lazım. Çünkü biz insanız ve, eee, başka, işte, sosyal aktivitelerimiz de olması lazım. Sırf bedenle uğraşarak zaman geçirmemeliyiz yani.
Doğru, doğru. Yani zaten, e, başarılı insanları görüyorsunuz yani, e, hiçbiri, yani çoğu sağlıklı yaşamaya çalışıyor. Erken kalkıyorlar, spor yapıyorlar.
Hı hı.
E, ama genelde, e, bu başarılı işte iş adamlarına baksanız yani, e, bedenle alakalı takıntıları yok. Ama sağlıklı beslenmeye özen göstermedikleri anlamına bu gelmiyor ya da egzersiz yapmadıkları anlamına gelmiyor.
Yok ve <chuckles> sanmıyorum. Hı hı. Aynen.
E, o yüzden, e, yani başarının zaten tek şeyi vücudundaki o six pack'ler gibi zaten algılanmaması lazım ya da işte çok zayıf olmak, e, değil.
Keşke, öyle değil ama.
Önemli olan sağlıklı olmayı önceliklendirmek lazım.
Evet, çok güzel bir şey söyledin ya.
E, hı hı.
Başarıyla ilişkilendiriliyor çünkü beden ama hiçbir ilgisi yok. Yani rahatlıkla söyleyebilirim. Başarılı olmakla, emm, zayıf olmanın ya da fit olmanın bir ilişkisi yok.
Yani. Yani bir, yani significant bir <laughs> sonuç yok yani.
Bulunamadı.
Bilimsel olarak öyle bir sonuç yok arkadaşlar.
Yok. Yok.
Peki, e, benim soracaklarım bu kadardı Gizem'e. E, Gizem'in eklemek istediği kapanışta bir şeyler varsa dinleyebilirim. E, Bütün sorularım.
Bence her şeyi konuştuk ya.
Evet.
Bayağı konuştuk yani.
Biraz e, seri bir şekilde ben bu konu özelinde birçok soru yöneldi, yönelttim sana. Başka bir çekimde yine başka sorulara da yöneltelim.
Olur.
E, valla çok teşekkürler. Çok e, güzel özetledin. E, önemli sorular sorduk. Sen de önemli cevaplar verdin. E, umarım e, buradan da aslında bir, bir nevi biz bir, belki tedavi başlangıcı bile olabilir e, bazı kişiler için. E, belki e, farkındalığını arttırmış oluyoruz.
Farkındalık.
E, belki e, gelecekte e, başka hasta olabilecek birini belki önüne geçmiş oluruz. Yani umarım. E, ve dediğim gibi bu konuyla alakalı zaten bir şikayetiniz varsa da yine dediğim e, şekilde e, Gizem gibi bu konuda uzmanlaşmış kişilerle iletişim kurmaya çalışın. Yani mesela işte Instagram'da illa çok popüler olduğu için bir e, e, diyetisyeni e, yani seçilebilir ama e, o seçtiğiniz kişi e, maalesef bazen sizin yeme takıntınızı da e, daha kötü hale getirebilir. Yani o yüzden en azından bu tarz bir hastalığınız varsa bu konuya spesifik kişilere bence yönelmeye çalışın diye bir uyarı yapayım.
Süpersin.
E, ve toparlayalım.
Kesinlikle.
E, Gizem'e çok da tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, hem çok sevdiğim bir arkadaşım hem çok önemsediğim bir akademisyen. E, bizi kırmadı. E, bu önemli soruları cevapladı. E, siz de izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basın ve bundan sonraki videoları takip edebilmek için e, kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.